Günaydın. Piyasaları değerlendireceğimiz videomuzda yine karşınızdayız. Dünün kısaca gelişmelerine isterseniz göz atalım. Özellikle ABD'den gelen veriler ön plandaydı ve piyasalara hareketlilik verdi, yarattı. Bu verilerin tabii ki başında gelen veri ISM hizmet PMI verisiydi. Hizmet PMI verisi beklentinin oldukça üzerinde geldi. %57.1 olarak açıklandı. 53 beklentisi vardı. Verinin alt detaylarında da baktığımızda özellikle yüksek seviyelerin, önemli düzeltmelerin, düzelmelerin meydana geldiğini görüyoruz. İç ve dış tüketime dayalı olarak verilerde yükseliş var. Bu verilerde özellikle ABD tarafında olumlu algılandı. Çünkü hizmet PMI biraz daha önemli oluyor ABD için. Bu açıdan bunun akabinde dolar endeksinde bir miktar değer kazanımları meydana geldi. Altında da düşüşler bir önceki güne hız kesse de kesmiş olsa da yine de bir miktar etkili oldu diyebiliriz. Dolar TL'de zaten durum, hemen ona bakalım. Dolar TL zaten yükselişine dün de ara vermeden aslında devam etti. 3.05 seviyesi üzerinde bir kalıcılık sağlandığını görüyoruz dolar TL'de. Burada görüldüğü üzere. 3.05 üzerinde kalıcılık sürdüğü sürece aşağıda da bizim takip ettiğimiz, daha önce izlediğimiz 3.0270 desteği vardı. Bu seviyeler üzerinde kalıcılık dolar TL'de şu an için yukarı yönü hala bize gösteriyor. 3.0750 bizim daha önce bu yıl içerisinde görmüş olduğumuz bir diğer zirve seviyesinden bir tanesiydi. Bunun dışında 3.0970 vardı. Özellikle bugün yukarı yönlü hareketlilik eğer sürecek olursa bu 3.0750 ve yukarıda 3.0970'e doğru hareketleri açıkçası bekliyoruz. Bu seviyeler özellikle yarın tarım dışı istihdam verisinden sonra da daha net şekillenecek, görülecek. Bu noktada tarım dışı istihdam olumlu gelirse 3.0970'in üzerine doğru bir hareketlilik meydana gelebilir. Bunu tabii ki yarın yapacağımız webinarda da değerlendiriyor olacağız. Canlı yayında tarım dışı istihdam sırasında seviyeleri inceliyor olacağız. Açıkçası dolar TL'de şu an için yönümüz yukarı, kısaca söyleyelim tekrar. 3.05'in altında 3.03, 3.0270 bandı bizim için takip edeceğimiz esas ana destek. Bu yönden yukarı yönlü hareketlilikleri belirttiğim seviyelerde takip etmekte fayda var diyelim. Hemen kısaca Euro dolara geçelim. Euro dolar aslında sıkışık yine hareketlerine devam ediyor. Özellikle geçtiğimiz gün Avrupa Merkez Bankası'ndan ismi verilmemiş olan bir yetkiliye dayanan habere göre Mart 2017 itibariyle varlık alımlarında azaltıma gidileceği bilgisi bir miktar Euro'da yukarı yönlü hareketi tetiklemişti. Fakat özellikle dün gelen ABD verisi ISM tarafında. Bu arada kısaca aslında ADP özel sektör istihdamına da değinmek lazım. O da beklentinin altında geldi 154 bin olarak.
Hizmet tarafında yine bileşenlerine baktığımız zaman alt kalemlerine burada istihdam endeksinin de yine beklenti üzerinde geldiğini belirtelim unutmadan. Tabii bunlar dolar endeksinde bir miktar değer kazanımlarını tetiklediği için de euro doların yükselişi yeniden sınırlandı ve bir süredir izlediğimiz bizim buradaki düşüş trend çizgisi altındaki kalıcılık hala devam ediyor. Burada 1.12.45, 1.12.40 bizim bugün izlediğimiz direnç seviyeleri olacak. Bu seviye altındaki kalıcılık sürdükçe bir süredir izlediğimiz ve takip ettiğimiz, belirttiğimiz 1.11.50, 1.11 seviyelerine doğru geri çekilmeler görebiliriz. Bu noktada 1.11 uzun vadeli yükseliş trend çizgisinin kırılması demek olacak aşağısına geçilirse. Bu noktada düşüşler hız kazanabilir ki bunu büyük ihtimalle yarın eğer tarım dışı istihdam verisi iyi gelirse bunu görebileceğiz. Bu noktada 1.0950'ye doğru bir hareketlilik meydana gelebilir. Yarın tarım dışı istihdam eğer kötü gelirse bu noktada da hareketlilik yukarı doğru hız kazanacaktır diyelim. 1.13.30, 1.13.70 bizim beklentimiz var. Bu çizgi eğer kırılırsa. Kısaca hemen altına değinelim. Altın bilindiği üzere burada sert bir düşüş meydana getirdi. Bu trendi kırdıktan sonra. Bu sert düşüşün ardından bir miktar düşüşlerine ara verdiğini görüyoruz. Tabi burada altının daha fazla düşüşünü engelleyecek neler olabilir? Kısaca değinelim. Altında düşüşü engelleyecek sebepler baktığımızda biraz jeopolitik sebepleri aslında dayanıyor bir kısmı. Son günlerde özellikle Rusya ile ABD arasında artan gerginlik Suriye konusunda ve Rusya'nın Suriye'de yerleştirdiği füzeler, füze rampaları gibi bunlar bir miktar gerginliği artırabilir önümüzdeki günlerde. Aynı zamanda Brexit endişesiyle birlikte yeniden hortlamasıyla birlikte biliyorsunuz ABD, İngiltere'nin 2017 başı itibariyle çıkış prosedürünü başlatacağı açıklamaları, İngiltere Başbakanı'ndan gelen açıklamalar bir miktar bu endişeleri yeniden arttırdı. Bunun yanında hali hazırda zaten düşük seyreden negatif faizlerin oldukça yüksek oranda bulunuyor olması bir miktar daha bu hareketlerin, yani negatif faizlerin hala tam olarak düzelmesini zaman alabileceğini de burada belirtmekte fayda var. Bu da altın fiyatlarının daha fazla düşüşünü engelleyecek bir gelişme olarak karşımıza çıkabilir. Ve tabii ki 8 Kasım'daki ABD seçimleri, bu noktada önümüzde gerçekleşecek iki tane daha debate var. Yani Hillary Clinton'la Donald Trump arasında gerçekleşecek bir karşılıklı görüşmeler olacak o canlı yayında ve kozlarını paylaşacaklar. Burada Donald Trump'ın öne geçeceğini gösteren anketler eğer ortaya çıkarsa Donald Trump bu debate'lerden ön tarafta çıkacak olursa, yani kazanacak tarafta çıkacak olursa eğer, bu miktar belirsizliği artırarak hem ABD'de Fed'in faiz artırım beklentilerini bir miktar düşürebilir. Fed'i faiz artırımından bu yıl alıkoyabilir eğer seçilirse de 8 Kasım'da. Tüm bunlar, bu beklentiler aslında bir miktar altın tarafında ihtiyatlı olunmaya sebep olabilir. Bu da altın fiyatlarının düşüşünü sınırlayabilir. Açıkçası 1249, 1250, 1255, 1250 bandı burada bizim için önemli ki özellikle 1250 Fibot 8.2 seviyesi bizim için, kabaca 1250 diyelim. Bu nokta bizim için önemli bir destek seviyesi olabilir. Buralardan bir miktar daha temkinli hareketlerle bir yukarı yönlü hareket görebiliriz diye düşünüyoruz açıkçası altın için. Yani bugün baktığımızda da özellikle 1287.50, 1297 altında kalıcılık sürdükçe altın fiyatlarında aşağı yönlü hareketlilik belirttiğimiz seviyelere doğru devam edebilir. Kısaca dolar yene de bakalım. Dolar yen bilindiği üzere uzun vadeli düşüş trendini kırmıştı ve bundan sonra meydana gelen dolardaki değerlenme ve özellikle yendeki değer kaybı da etkili oluyor. Dolar yeni yukarı yönlü hareketlerini tetikledi. Bu noktada bizim ilk takip edeceğimiz seviye 104.40, 104.35, %40 seviyeleri olacak. Eğer bu seviyede geçilirse bir sonraki aşama burada bizim için 105.60 ve 106 seviyelerine doğru, 106.50 seviyelerine doğru olacak diyelim. Dolar yen için yönümüz şu anda bu trend çizgisi üzerinde kalındığı sürece yukarı olmaya devam ediyor bizim açımızdan. Pound dolar, bu da bilindiği üzere buradaki destek trend çizgisini kırdıktan sonra, buradaki desteğini kırdıktan sonra 1.27'ye kadar geri çekildi ve 1.27'de şu anda önemli bir destek konumu şu anda bizim için karşımızda görünüyor. Pound dolar bahsettiğimiz bu İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılma noktasındaki gelişmeler etkisiyle zayıflığını sürdürebilir. Eğer 1.27 de burada kırılırsa bir sonraki hedefimiz bizim 1.26 ve 1.24 olacak. Açıkçası pound dolar için de bizim beklentimiz şu anda aşağı yönlü hareketlerin devam edeceği, hatta hız kazanabileceği yönünde ki yarın değer tarım dışı istihdam değer olumlu gelirse doların değer kazanımıyla birlikte pound dolarda aşağı yönlü hareketler hız kazanabilir diyelim. Bugün açıklanacak önemli bir veri var mı? Ona bakalım. Yani bugün aslında çok önemli bir veri açıklanması beklenmiyor. Bu tarım dışı istihdamın bir miktar öncü göstergesi olabilecek Challenger işten çıkartmalar ve işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, işsizlik başvuruları bugün takip edilecek veriler arasında ve ayrıca bugün Avrupa Merkez Bankası'nın para politikası toplantı tutanakları açıklanacak saat 14.30'da. Bu da özellikle eğer son gelen bu varlık alımının azaltılacağına dair spekülasyonlar Toplantı tutanakları içerisinde eğer yer almış olursa, böyle bir şey eğer de orada konuşulmuş eğer olursa buna dair bilgilerle Euro dolarda bir miktar yukarı yönlü hareketlilik hız kazanabilir. Bu yüzden 14.30'daki toplantı tutanaklarını takip etmekte fayda var diyelim ve videomuzu burada bitirelim. Herkese başarılı işlemler diliyorum. İyi günler.
Venbey Yatırım. Bizimle yola çıkabilirsiniz.